Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Alight Motion uygulamasından nasıl yüklenme efekti yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce Alight Motion uygulamasına girip yeni bir proje oluşturuyoruz. Ve alttaki artıya tıklıyoruz ve bu daire şeklini seçiyoruz. Rengini ayarlıyoruz. Rengi fark etmez, istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Boyutunu da ayarlayın. Sonra yine az önce bastığınız artıya tıklıyoruz ve kenarda yazan tekste tıklıyoruz. Buraya %0 yazıyoruz. Rengini beyaz yapın. Yazı stili önemli değil. Fark etmez yani. Ben genelde bunu kullanıyorum. Bunun boyutunu ve yerini ayarlayın. Sonra bir tane efekt ekliyoruz. Burada tekste basın ve en baştaki bu efekti ekliyoruz. En başa bir artı ekleyin, hiçbir şey yapmayın. En sona gelin, bir artı ekleyin ve buraya 100 yapın. Oldu. Şu en sondaki kristali biraz geriye alabilirsiniz. Nedeni ise bazen en sonda olunca 99'da kalabiliyor. Çok geriye eklemeyin. Böyle oluyor. Şimdi yine o artıya basıyoruz. Şu şekle ekliyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz. Ve efekt ekliyoruz. Color and Light bölümüne geliyoruz. Biraz aşağı iniyoruz ve şu efekti ekliyoruz. Bu renklerini ayarlıyoruz. Evet, böyle oldu. Şimdi şurada Edit Shape bölümüne geliyoruz. Bir tane artı eklemeden önce şöyle yapıyoruz. Ve bir tane artı ekliyoruz. En sona gelip bir tane artı ekliyoruz. Ve bunu böyle yapıyoruz.
Oldu. Şunu böyle yapabilirsiniz ama yapmasanız da olur. Çok önemli değil. Şimdi bu üç parçayı birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için şuranın tam şu uç kısmına basılı tutmamız gerekiyor. Böyle oluyor. Bunu hepsini yapın ve şuna basın. Böyle bir şey oluyor. Sonra buna bir efekt ekliyoruz. Şu kısma gelin. Ve bu efekti ekleyin. Birincisini 0 yapın. İkincisine bir şey yapmayın. Üçüncüsünün en başına bir tane artı ekleyip 499 yapın. En sona gelin, bir artı ekleyin ve 1 yapın. Şimdi diğer efekte geçiyoruz. Diğer efekt için yine aynı yere geliyoruz. Ve en alttaki bu efekti ekliyoruz. Bunun en baştakine 1.27 yapıyoruz. Birincisinin en başına, ikincisinin en başına bir tane artı ekleyip 20 yapıyoruz. En sona gelip bir tane artı ekliyoruz ve 0 yapıyoruz. Üçüncüsüne de öyle yapıyoruz. Aynısını yapıyoruz yani. En sondakine bir şey yapmayın. Ve böyle oldu. Yapımı gerçekten çok basit. Bunu introlarınızda ve videolarınızda kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Böyle videoların devamının gelmesi için videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.